doksanlardan beri tanıyorum. Hala mesela seni ararken tedirgin oluyorum. Bak çok ciddi söylüyorum yani.
<laughs>
Yani Şevket Çoruh'un e, yani Şevket Çoruh'tan yani çok severim, canımdır ama korkarım. Çekinirim yani. Öyle bir durum var.
Yok yok yok.
Yani kardeşimdir ha bu arada yaş olarak da benden de küçük ama ya senin bu sert mizacın
<laughs> Hakan abimizdir. Sayın seyirciler, Hakan Bilgin abimizdir. Büyüktür bizden.
eyvallah.
Ama gördüğünüz gibi hani yani yaşıt gibi görünüyoruz.
Yaşıt gibiyizdir yani.
Yani bir türlü o öyle yaşlanamadı yani. Sen kaçlıydın?
altmış yediliyim. Bazen yer yer sana Şevket abi bile demiş olabilirim Şevket.
Altı yaş. Ya bırak gözünü seveyim ya.
Vallahi yani. Çünkü bak bu sert mi ya bu sert mizacı bana lütfen ya
<laughs> O değil de orta oyuncularda o kapıdaki tombaladan ne kadar para kazandın?
çok kazanmıştık ya.
Bir kere bir kere o yasal değil. Sen tiyatronun fuayesinde nasıl tombola atıp para kazanırsın?
Bizim bak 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 ben Erkan Üçüncü
Bak böyle tiyatro, <laughs> böyle tiyatro, <laughs> tiyatro kültürü olmaz.
öyle bir iş yaparsan burada oynarım ben söyleyeyim sana vallahi.
<laughs>